Ben zaten hani bir iki videomun demiştim %100 7 Nisan'da Karakin gelecek demiştim ve geldi.
Yani bize yanlış olmaz arkadaşlar.
Bir önceki videoda şarkı söylememi çok beğenenler olmuş arkadaşlar, hemen başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Neyi başaramadın?
Adam yeni gelen seti açmış. Vay be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Bizde o kadar para yok ki.
Vay benim meleğim meleğim meleğim. Oh.
Maç Beyza. Tım. Maç Beyza, hani ben de futbol Allah.
Ah.
Çok fazla kalabalık. Bura. Bura kalabalık. Attım kendimi içeri. O. M4 M4 M4. M4. Seni bek. Bura adam içimden geçti. Allah içeri gelmem lazım, geldim ben. <laughs> Bura yardım edeyim, imdat. İmdat imdat.
Silahım hiç yok ha.
I got supplies.
Helal lan sana.
Bir baygın.
İzle. <laughs> Helal lan sana.
Bir daha baygın başka.
Helal lan sana, çok iyi.
Bunlar temiz, diğer ekip geliyor.
Bekle bekle, bura oynama, bura oynama.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Canı bir.
Kanka bak.
Ah.
A few moments later.
Ağzına tüküreyim tamam mı senin oyun gibi ben. Puh. Lan silah ver, silah ver. Silah ver oyun, alo. Oy. Helal. Relax oyna bura, tamam. Bekle.
Atladım adam.
Bu adam atlamam yok mu? Aha vektör var, beklesene. Nereden adam geliyor? Eyvallah. Sıkıntı yok, iyiyiz. Relax, relax. Lan nasıl moruk?
Mermim kısıtlı ben.
Helal. Yok mu ya yani buradan böyle bizim FBI gibi hani bir... Aha var lan. FBI open door.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
FBI. Yatsınlar aşağı habibiler yallah. Kanka şaka mı harbiden biz yani bir oy adam buz diyarı var. Yoksa biz FBI miyiz? Çok iyi rush attık buraya bu arada. Pusmuyorsa eğer rahat alırız herhalde.
My ding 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 dong.
<laughs> Hadi atla, aferin. Adam bir şey yaptı. Yanıyorum yanıyorum. Ay yanmıyorum.
Burada.
Ben de bu adamı C4'te. Bak şimdi izle. Kanka ben oradaki arbaletim bu arada. Sen nesin bura?
Arabaletten çıkan ok.
<laughs> Arbaletten çıkan ok. Anladım abi.
Anladım abi.
Bu arada ben mükemmel derecede fazla güzel bir lootum var benim. Bu arada arkadaşlar bir like atarsanız bir de abone olursanız. Bu arada bir tane seyircimiz var. Çak hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bir seni söylemeyi unutmuş olabiliriz. Let's go. Çök Esma çök.
Çökem.
Açılıyor mu lan? Yok. Kanka şu soldaki drop'a bence gidilebilir aga. Gel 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 gel. Bekle celladın geliyor bekle. Adam burada bekle geliyor. Bekle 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 sıkmıyorum.
Marked a location.
Sonra. Bu arada bir can var. Bir bildiğimiz bir canı var adamın bir. Oy spreye bak aga. Sprey misin be mübarek? Ya siz çok kötü. Dur. Sonra moruk. Sonra.
Anan nasıl moruk?
He sonra zıplayıp beni vuracak. Anladım abi. Tamam. Bu arkamızda var bekle.
Watch out.
Tamam vurdum onu bekle. KNT buldum bekle bekle bekle. Arkandayım Burak kardeşim oyna. Hop birader. Lan. Allah canını almasın. De olur çünkü cidden burada. Bu arada arkadaşlar yani burada 8x ve 6x sadece ve sadece galiba şeyden çıkıyor, yani böyle bir droplardan çıkıyor. 8x %100 bir şekilde şu droplardan çıkıyor ama yani şeyden emin değilim, 6x'ten hiç emin değilim. Şuradaki hangi oranda alırsak net winner.
Marked a location.
Ha bana bir yerden leş geldi lan bana bir yerden. Güzel, ekmeğimizdeyiz. Karpuza kerata yapacağız.
Karpuza kerata yapacağız.
Aga burada bir yerde %100 adam var bak. Hadi neredesiniz? Ali adam gördüm vardı burada. Bot vuruyorum.
Marked a location.
HS el direkt. Güzel. Çok iyi. Biz alana ters gidiyoruz oğlum. Attın o drop'u bize. Verdin abi bana? Ah. Botçuk. Güzel. 15. Gayet başarılı bu arada. Yani bir kör olmuş olabilir. Oy. Sen hayırdır birader? Bir saniye bakıyorum sana.
Watch out!
O adamlar burada kanka. Bekle. <laughs> Bekle bekle. Oo, ay arka arka. Yapma bura bura.
Watch out!
Duvar bekle bekle.
Tamam. Bu arada arkadaşlar şu an yaptığım şey çok fazla taktiksel bir şey, haberiniz olsun. Şu an benim böyle bir şey yapacaklarımdan hiç haberleri bile yok şu an yani. Şu an beni hatta hala ve hala orada sanıyorlar, evet. Bak bakayım ben orada mıyım, hadi. Hadi. Oo geliyor geliyor geliyor, açıktan geliyorlar bak. Yat aşağı. Sonra? Mermi bitti bu. Yiğitlerim benim zigzag falan da yapıyor bak bak.
Impressive.
Zigzagını yesinler senin. Aslanım benim. Ve Karakinde. Anladım abi. Musluğu da adam sanmam ama oha be.
One man Beko. <laughs> Harbiden öyle bu arada. One man Beko. Ha, sen benim yerime hem benim hilemi aktifleştirdin. Anladım, okey. Tabii taktik hepsi, anladım. He sen bilerek öldün an. Aa merhaba. O iş. 15. Burada arkadaşlar ben böyle bir 400-450 tane mermi ihtiyacım var çünkü cidden sprey atmanız gerekiyor her yere. One man Beko. İnşallah yoktur. Yok gibi duruyor ya.
Watch out!
Şurasını, heh. Orası. Adamları gördüm. İzle. Sıkıntı yok. Bunlar 7 saniyede birbirini kaldıracak. 7 saniye canını basacak. Oho. Bakın bakayım ben orada mıyım? <laughs> Ama geliyor geliyor geliyor. Nice oğlum, 17 leş. Oha.
Impressive.
Impressive. Herhalde Karakin Türkiye kill rekoru galiba. Galiba. Bu rekoru beğenenler videoyu da beğendi arkadaşlar. Hala da beğenmeyenler varsa artık. Ben de top, bakın sadece benim bu arada, yani bunu şöyle görün, bu squad maç değil bu arada ha. Ben 17, burada da 3 leş var. 10.000 abone özel çekilişlerimizin de klavyesi yarın ve mahsur bir iki hafta herhalde gelir, haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.
I'm shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, y'all so Bruce Wayne. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.